Yani
Kasmaya başladı oyun yine.
Öyle diyeyim size.
Hadi abi CEKİ geliyor birazdan.
Ceki mi geliyor?
Ceki'nin yerini açın, geliyor birazdan.
Abi CEKİ kim? Yani buraya niye geliyor ben onu anlamıyorum.
Abi sandalye falan mı çeksek ya?
Zaten
Arkadaşımız ne demek, niye geliyor?
çok Eski. Tam benim bir şey söyleyeyim mi sana?
Yok.
Tahsin. Çok çok acil yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Halis burada 25
Ben yardım edeyim. Ben yardım edeyim.
Ben giderim canım sağ olsun.
Bir içki götürür Ben götürürüm şimdi.
Ben giderim. Sen gidersen ben de giderim.
Garsona söyle.
Ha, Gitmeyelim.
ver ben götüreyim lan. Hadi bak seni kırmayacağım.
Tahsin gidelim
diyorum bak.
Gönder der misin?
Derim.
Ya. Ya.
Şu yere doğru bırak.
Hadi abi gel dışarıda bekleyelim. Gel vallahi heyecanlandım gel.
At be Kamil. Ha? Canın sağ olsun.
Senin götte bayağı şey yapmış.
Tahsin. Zeki Bey beni hatırlar. Bey beni hatırlar. Zeki Bey beni hatırlar mı?
Yani sen hiç konuşmadın mı onunla?
Yo, sohbet ettik. Hatta hatıra resmi var, hala saklıyorum.
Hatırlar canım, niye hatırlamazsın?
Hatırlar mı, öyle mi diyorsun?
Lan Cenk uyanmadı mı hala?
Merhaba Sinan.
Selamünaleyküm.
Merhaba Sinancığım, hoş geldin. Oo, nasılım nasılım?
Buranın içerisi Çin kerhanesi olmuş ya.
Şabancığım kim geliyor?
Şabancığım bir şey şeyi gibi kaynıyor.
Biliyorum, Birazdan geliyor.
Anladın sen.
Kim geliyor be?
Bizim bir eski bir arkadaşımız geliyor.
Çok şık olmuşsunuz.
Evet.
Vallahi şimdi kendimi keseceğim burada.
Kesme kesme, sen de şık olmuşsun bu arada.
Nasıl? Döneyim mi şöyle bir bak. Nasıl pantol?
güzel, Vallahi güzel, ben beğendim. Parlıyorsun. İçeride de parlayacaksın.
Bizim mahalleyi yansıtıyor.
Cemal hayırlı olsun. Çıkmış.
Nasıl içerisi? İyi mi? Gireyim mi?
Güzel güzel, vallahi güzel.
O su içeyim.
Var mıydı içeride bir şey? Tahsin.
İki gibisinden.
Tabii.
İçeride işte var mıydı olaylar?
tabii,
He, paleto şey mi yok. Yok, kimse yok, merak etme.
Yok mu kimse?
Yok, tamamen sıkıntı değil.
Ama yoklar ha, bak bana mesaj da geldi, ben haberi saldım herkese ama
gelemez onlar, yok yok onlar gelemez. Merak etme.
Yemez diyorsun.
Biri daha vardı, saçları yandı.
Uyan uyan.
Oğlum şey mi?
Ne?
Sıra.
Uyanmıyor.
Nasıl 21 ya?
Hoş geldiniz beyefendi.
Merhaba. Şey gibi, Japon gibi böyle küçük minyon.
Tabii buyurun.
Ay terledim. Halis abi terledim. Vallahi terledim.
Efendim?
Şey sordu herhalde, hani daha fazla SM seviyesi açısından sordu.
Kızları kaçırırsak kafanı kır.
Yani iyilerdir herhalde, hiç düşünmedim yani onlara karşı.
Ya babam da severim de size ne memur bey.
Biraz daha bağırsan iyi olur.
Niye burası tam olarak? Striptiz şey gibi.
Şehri ben yönetiyorum. Herkes parmağımda görüyorsun. Polis
İyi Leo, iyi iyi.
Allah Allah.
Kesin kayboldu. Bu kesin kayboldu.
Bir şey soracağım. Benim gözlerim çok kötü de bir dinlenmeye gideceğim. Geldiğimde sorun sıkıntı olmaz değil mi? Gidip gelmem.
Abi be, bir sigaram var mı?
Tamam, okey o zaman, okey o zaman. Bir derin bir uykuya dalmam lazım benim de.
İçeri ben de bakayım ya, en son değiştirmişler mi acaba?
Sağ olasın abi.
Merhaba.
Senin isim neydi abi?
Arcan.
Selamlar memur bey. Adınız ne?
Cenk. Merhaba.
Cenk mi?
Selam Cenk.
He.
Selam, merhaba. Senin adın neydi?
Sağ ol abi, şurada hemen içeyim.
Ada. Memnun oldum Ada.
Tamam abi. Çok sağ ol abim tekrar.
Beyefendi. Tamam ya, çekinme bu kadar. Başarabilirsin. Belki de konuşamıyorum.
Halis abi iyi misin?
İşaret dili bilmiyorum. Kulaklar duyuyor mu kulaklar?
Halis abi.
Abi be, bir çakmağın var mı be abi?
Abi kimim ben tanımadın mı?
Ha,
Sin abi ben ya. Abi gelmeyeceğim mi içeriye? İçeri gelmek istiyor musun?
Girmeyeyim ya, ayıp olur.
Çakmağı var. Abi ne ayıp olur ya. Ah, şu çakmağı al abi.
Ay,
Değil mi ayıp olmuş ya.
Geldim.
Yok ki be, ben de adamdan aldım. Gelmeyeyim, kokuyorum şimdi. Ayıp olur.
Ne öyle diyorsun abi?
Ayıp. Adamın müşterisini mi kaçırayım?
Efendim abi.
Kenan abi merhabalar.
Merhaba abi.
Tahsin'ciğim bir şey söyleyeceğim.
He. He, ne diyeceğim?
Nabzım atmıyormuş gibi hissediyorum.
Nabzın atmıyormuş gibi. Niye?
B çalışmıyor.
İyi misin? Aha. Aha. Halis abi. Aha.
Merhaba.
Aha. Zeki'ye girmiş.
Ara abi tamam.
Ufakça bir bakabilirsiniz hemen. Tanıdığımız kendisi.
Tahsin?
Hehe, tanıdığımız bizim.
Tabii.
Okey, buyurun.
Teşekkür ederim.
Sugar iyiyim, sen nasılsın?
Tahsin.
Nasılsın?
Ali abi. Ne yapıyorsun abi? Ne zaman geldin?
Ne haber?
Konuşuruz. Konuşacak çok şeyimiz var.
Gel şöyle.
Gürültü ne?
Çok çok içerisi çok kalabalık. Ceki, hoş geldin.
Merhaba.
Sen misin?
Evet benim Ceki Bey, nasılsınız? Biraz plakalı olmuşum değil mi?
Aa, teşekkür ederim.
İlk gördüğün günden sonra.
Seni gördüğüme sevindim.
Ben de. Sarılabilir miyim Ceki Bey?
Cenk uyandı mı?
Tabii.
Cenk, Cenk.
Çok mutlu oldum. Hoş geldiniz.
Ne Cenk'i lan? Ne Cenk?
Ceki Bey dedim.
Ya uyanmadı da ona bir sesleniyorum, uyanmadı
Ceki Bey dedim.
Ya,
hala.
Ben demedim yani.
uyanmasın zaten.
O da çıkacak zaten belli ki.
Kalabalık abi.
Çok içerisi çok kalabalık. Yani istiyorsan burada duralım, istiyorsan içeri girelim.
Abi çok tatlı olmuş ya. Çok tatlı olmuş.
Kenan.
Yok canım, girelim, çocuğa ayıp olmasın.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Özlemişim seni ya. Sen
İyi abi.
Şey mi yemek istiyorsun?
nerelerdesin ya?
Yok abi, sağ ol abi.
Bunları şimdi konuşmayalım.
Anlatırım ya hepsini.
Her şey söyledi de Zafer bana söyledi ki Alırım ben seni, sıkıntı yapma.
Yolculuk nasıl geçti?
Abi iyi. Yorucu.
Yıkanamadım abi, kokuturum.
Bir alışamadım, bir garip geldi ya.
Gerek yok abi öyle ama sen beni görmüş ol abi, hayırlı olsun.
Markete de bulamadım. Orayı da bulamadım. Ses
Ben bulamadım mı marketi?
Aa, sağ ol, sağ ol.
Ben keşke bir arasaydım yine seni. Dedim herhalde bulmuşsundur.
Öyle yap.
İçecek bir şeyler falan ayarla, yemek yemek götürürüm ben senin için.
Karıştırıyorsundur bir şeyler.
Olur olur abi vallahi.
Oto yıkamanın oraya falan gittim, bulamadım ya.
Tamam. Jackson abi.
Moteli falan da bulamadım.
İçeride bir gerginlik var.
Moteli Ceki Bey ben de bugün tanıştım.
Lan bu gerçek mi ya?
Ya evet. Daha yeni yerleştim.
İyilermiş moteldekiler.
Üstümde başımda da hiçbir şey yok bu arada ya.
Peki kim oynuyor? Kaan. I am bizim am.
Olmaz, hallederiz onu, hallederiz.
Çok gerildim ben ya.
Gerilme, hayır gerilme.
Her şey zamanla oluyor.
İyi ki Cenk yok. En azından iyi ki şu an Cenk yok ki kavga etmiyorsunuz da.
Heyecanlandım ya böyle.
İyidir herhalde o da.
Mezuniyet günü gibi oldu. Ben Cenk'le ne kavga edeceğim ama.
Ama çok biraz küfürleşmişsiniz sanki. Ben onunla konuştum ama.
Bir terbiyesizlik yaptı çünkü.
O mu başlattı?
Yeter zaman.
Bana böyle anlatmamıştı ama.
Yalancı.
Sen ona küfür etmişsin.
Yalancı.
Yalan mı söylüyor?
Yok ben de ettim ama sonra ettim yani. Bir de hak etti bu arada.
Hak etti mi?
Artı cüce dedi. Evet.
Cüce yazdı sana. Senin boyun mu uzamış ki?
Ya onu evet yapsam iyi olur da yapamıyorum.
Yani biraz pilates yaptım da tabii etkileri gördüm biraz.
İyi başladı Kaan, açılıyor.
Kıyafetin de bol gerçi
Biraz ama.
Yani bundan sonrasını tutabilirim.
birazcık.
Şu ana kadar her şeyi doğru aldığımı düşünüyorum zaten.
Bir hafif kilo aldım.
Yok be, almamışsın bu arada.
Hatta fazla bile koydum.
Aldım aldım.
Göbek iyidir, göbek
Sanki
Göbek yaptım
iyidir.
vermişsin gibi.
ama bak.
Senin göbeğin daha uzundu.
Yok.
Hayır, senin daha göbeğin ilerideydi.
Dokunmalarını bilmiyorum ama yasak değilse dokunabilirim.
Ha önceki halime göre evet.
Tahsin göbek iyi, baksana bak göbek.
Problem yok.
Kim? Sana mı?
İnanamıyorum şu an gerçekten.
Nasıl?
Ne oldu?
Bu Hacivat.
Hacivat? He. Evsiz Kenan abi ismi.
Diğerlerim
Tanıdığımız kendisi. İçeri girmek istemiyor.
Yasak mı? Dokunmak?
Vallahi ben
Bana dokunmaları.
Ona sor. Nasıl bir ortam oldu oğlum?
Değişik insanlar var ama işte.
Valla her türden insan var şu an içeride.
Server'ı soruyor. Server nasıl, iyi mi?
Hoş, ben kimseyi tanımıyorum.
Bilirsem senin tanıdığın yok.
Çok garip geldi.
Tanıdığın yok. Yalnızca ben varım, bir de Halis abi var. Bir de tabii Cenk var en sevdiğinden.
Siz ne zamandır buradasınız?
Bir yarım saat. Yarım saattir buradayız Evet.
saat.
Yok lan burada yani.
Ha şehirde diyorsun. Valla ben geleli bir iki hafta oldu Ceki'cim ya. Kenya'daydım ben. Birazcık aile ziyareti diyeyim sana.
Ne, nasıl sizinki?
Pek iyi değiller. Artık görüşmüyoruz.
Ne?
Ya biraz yanlış şeyler yaptım diyelim.
Harbi sabah oldu bu arada. Niye bunlar böyle sahur saatini aldılar?
Vallahi onu bilemeyeceğim.
Hemen bir gece çevir.
doğru, Şaban içeride, onu unuttum.
Hemen bir gece yap Kaan adam. Abi şey, bu karakterle konuşuyoruz şu an.
Şaban içeride şu an. Sen kendini hazır hissettiğine girelim içeri.
Ha siz girin ya, ben bir iki sigara içeyim. Kendime.
Yok yok, ben bekle. Halis abi istiyorsan gir de ben yanında durayım.
Yok yok, benim acelem yok ama özel şey dertleşeceksiniz.
Yok yok, onun vakti gelir.
Yok be abi, sonra konuşuruz ya.
İçeride bir bok yok, ben baktım kokuyor bir de.
O zaman ben de izninizle yakıyorum Ceki Bey bir tane.
Sormadık abi.
Sormadık
Soran oldu mu?
Tanıştık mı biz bu arkadaşla, ben yeni gördüm.
Yok, tanışmadınız, yok.
Yok abi, özür dilerim, benim hatam.
Aa, ben de dedim kim bu?
Şabo.
Ensar'ın atacaklar bak şimdi.
Şabo.
Sen neredesin? Ha? Sen neredesin?
Abi
Abi oğlum.
Sorma ya.
Abi.
Ah, ne yaptınız buraya? Neredesin sen, neler yaptın bakayım?
Anlatacağım hepsini. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya, ne olsun.
Ya ben
gördüğün gibi headline olarak buradayız yani.
Benim de gözlerim Heyecanlandım ya.
Başladı mı etkinlik?
Etkinlik başladı ya, çiftler dans ediyor içeride. Şimdi frontline sanatçı çıkacak. Ondan sonra bir ara mola.
Ben de kişiyi Tokatlamışım ya.
ondan sonra ben çıkacağım.
Şaban çıkmadı henüz.
Yani.
Aha, finalde çıkacağım ben. Ondan sonra şeyin de bir ön lansmanı olacak. Benim iki single çıkıyor bu gece.
12'de onun bir ön lansman tanıtımı olursa, yetişirse.
Nedir ya?
Şaban, bu single'la jingle arasındaki fark ne?
Jingle reklam müziği oluyor, kısa oluyor genelde.
Hangisi?
Single'da tek şarkı oluyor.
İhtiyacın var mı Ceki?
Bugün de
Yok be abi ya, bir şeye ihtiyacım yok. Aldım bir iki tane tost yedim işte.
Hazırladım içeriden.
Tamam.
Midem yanıyor ya.
İçeride içki falan her şey var bu arada.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İçeriz ya. Merhaba, merhaba.
Kendisi sahibi olur ben de.
Ha, Leo siz misiniz?
Basınca işlemiyor ya.
Jackie ben de.
Ben bir şey demedim.
Merhaba, memnun oldum Jackie.
Erno neredeymiş?
Burayı siz mi işletiyorsunuz?
Tahsin hep bahsettiği evet, ben işletiyorum burayı şu an.
Bak B'ye basıyorum, göstermiyor.
Eksik olmasınlar. Ne zamandan beri sizde burası?
Ya yeni daha ya. Yani 4-5 aydır falan ben işletiyorum. Bir de bizim patron var, çok ara ara uğruyor.
Abi çok güzel. Biz de eskiden buraya bir şey olmuştu. Olmadı bazı şey.
Aa.
Buyurun bir şeyler ikram edelim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi hafif bir yol yorgun olduğum için birazcık hava almak istedim ya. Bir birazcık bir sigara iç. Kendime geleyim, hafif böyle bir stres var işte.
Evet.
Gerginim ya.
Evet, ben de aynı şekilde ya, heyecan.
Şimdi bir şey istemeyeceğim bu arada, gidebilirsin.
Bana mı dediniz?
Evet.
Ben garson değilim.
Şimdi almayacağım.
Tarz olarak böyle.
Evet, tarz öyle.
Okey, özür dilerim.
Aa, Tahsin burada mısın? Seni görmüyorum. Gözlerim biraz şey.
Görmüyor musun? Buradayım, buradayım.
Yok, hiç görmüyorum.
Biraz ağır oldu.
Güzelsin de ama.
Vallahi alıştım, herkes garson dedi de.
Yorulmuş ya, üzülmüş ondan dolayı galiba.
Bu boynundakinden, boynundakinden.
Üzülme Abdül Bey, üzülme.
Papyondan dolayı mı?
Çıkmıyor ki, evet.
Vallahi başka bir şey de olmadı biliyor musunuz? Denedim.
Abdül Bey, sizin o papyon şu benim de gülü bir birbirimizi tutup sökelim ya.
Vallahi çok güzel olur. Allah Allah, gözlerim ne olmuş böyle?
Biraz yalnız vakti geldi gibi ya. Bak hala uyanmadı bu götelik. Lan uyanmadı.
Kimi bekliyorsun oğlum sen?
Yani uyanır diyecek dedim de.
Ha evet, sıkıntı var, sıkıntı var diyorsun.
O da çok özledi seni. Sen o mesajlarına bakma onun.
Tabii tabii canım, çok özlemiştim.
Yok yok, sen onlara bakma o mesajlara. O onun klasik huyu biliyorsun Jackie.
Tabii tabii, o sever de döver de ya, hatırlamaz.
Ha.
Jackie Bey o biraz öyle ama ya. Benim de anam kalmadı, babam kalmadı yani.
Ya, aynı şekilde bu arada. Aynı şekilde.
Evet, ben de tanıyorum kendisi, biraz öyle.
Evet biraz.
Görüyorsun, herkes aynı şeyi diyor. Kişisel değil yani. Kişisel algılama sadece.
Ama Tahsin'cim herkes de aynı kişiliği ve duyguları taşımıyor yani. Her günümüz aynı değil. Onu da düşünmek lazım Tahsin'cim.
Abi adamla geçen her diyalogumda ben küfür yemek zorunda mıyım ya gerçekten?
<laughs>
Ayıp.
Tabii değilsin evet.
Hiç yakıştıramıyorum. Neyse konuşacağız.
Yani geçen
Vallahi kendime geldim ha. Güzel oldu gözlerim.
Neyse konuşacağız lafı.
Geçen bir garip geldi yanımıza da bir şaşırdım amına koyayım.
Niye
Canım?
Şabancığım bir şey sorabilir miyim ya?
Ha, ha.
Bu tarafta bir tane şey var.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çöp var, çöp. Değil mi?
Ha.
Sanki Sen polislerin orada değil mi?
Nerede?
Var.
Onlar da çöp bölümü zaten.
Adamım.
Çer çöp toplanmışlar, kutusunu bulmuş işte amına koyayım yanında.
Adam yürüyen cümle.
Bunlar gelmeyecek diye biliyordum ben ama herhalde güvenlik için bunlar da gelmiş.
Atılmaya bekliyor. <laughs> Yani bilmiyorum ki.
Hoşuma gidiyoruz.
İçeri de girmiyorlar, garip.
Güvenlik sağlıyorlar güya. Normal burada iki tane güvenlik var zaten.
Var zaten ha.
Müzik devam ediyor değil mi Şaban içeride?
Ha, Mimi galiba söylüyor galiba.
Mimi kim?
Bir taksici beyefendi sesi güzeldir.
Şarkıcı.
Milf Hunter'da diyorlar.
Takma adı.
Ha yok, daha Mimi başlamamış ya.
Lakap olarak evet. Bu arada Abdül ben, toplamda Abdülatif.
Başlamamış mı?
Ha.
Memnun oldum. Ben sizin namınızı duymuştum.
Memnun oldum Abdül Bey.
Sen?
Jackie ben de. Jackie Cohen. Avukatım.
Evet, duymuştum namınızı. Evet, çok iyi bir avukatmışsınız diye duydum.
Evet. Hiçbir davaya çıkmadan bir şeyler yapmaya çalıştık.
<laughs>
Ha, bizim
Sertifikam duruyor mu onu bile bilmiyorum bu arada ya.
Kaybettiğin dava yok öyle diyelim.
Gerçekten. Daha kimlik mimlik bile çıkartmadım bu arada.
Neyli?
Tabii şimdi söylemeyeyim de ses.
Soracağım, çok garip bir soru olacak ama.
Peki bir sır vereyim mi sana?
Öyledir ya o.
Bu ehliyet sınavındaki teyzeler değişmiş, soruları zorlaştırmışlar.
Hı, ne?
Çok zor.
Aynen.
Kalıyordum az kalsın biliyor musun?
Ama ben hiç ehliyet almadım ki zaten süremiyorum ki.
Sıkıntılı ya o. Şey yapma fazla.
Ha.
Hiç öğrenmedim mi hala?
Neyse biz kopya veririz sana. Teyzeler arada sırtını dönüyor.
Yani daha istiyorum da işte.
Ayarlarsın.
Çok aram yok.
Dur bakayım bizim Mimi çıktı mı ya?
Zaten ne ki... Aa, bakın kim geldi.
Kim geldi?
Ha.
Kim geldi?
Birazdan göreceksiniz.
Şimdi Mimi çıkacak. Mimi'den sonra bir ara var.
Kim geldi ya?
İçerideki güvenliklerle
Merhaba hoş geldin, merhaba.
Birazdan görmek üzeresiniz.
iletişimdesiniz zaten ya. Onlar şey var.
Hala göremiyorum.
Daha fazla da olabilir bakalım.
Abi biri ağzından garip sesler mi çıkarıyor ya?
Gördünüz mü?
Göremiyorum ben.
Ben onu anlamadım.
Ben görüyorum ya orası çocuğu.
Olsun canım.
Aha.
Vallahi göremiyorum ben. Nerede?
Gel şöyle buraya bir.
Şu önünde Sub-Zero yok.
Gel gel.
O değil mi? Ne oldu lan bunun saçına?
Nerede? Kim?
Aha geliyor.
Cenk'cim geliyor musun?
Hayırdır amına koyayım üstünde gömlek.
Ha.
Evet.
Valla uğradık. Bir parti olmuş. Parti geldik.
Evet.
Parti bitirenler olarak.
Evet. Bir şey.
Bir şey.
Ne oluyor şu an?
Ne bakıyorsun?
Cenk'cim bir Üstünü bir sirkeler misin Cenk?
Ne oğlum bu hareketler?
Sirkeledim Tahsin'cim.
Allah Allah.
Siktir git.
Ben bir
Ne yapıyorsun? Gel konuşalım. Göremiyor musun?
Bir saniye geliyorum. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ananı sikeyim.
Cenk.
Kötüyüm. Ya bir siktir git.
Ha?
Heh. Hoş geldin. Zeki Bey.
Hoş bulduk.
Ya, çok kötü.
Buyurun.
Abdül Bey.
Halis Bey, iyiyiz değil mi?
İyiyiz ya.
Niye yoklama alınıyor şu?
Bir Tahsin kendini iyi hissedemedi galiba.
Geçeceğim ben içeriye burada.
Ne oğlum ne amına koyayım ne?
Geçeyim artık.
Sen gerçek misin?
Gerçek misin?
Gerçek misin lan?
Oğlum bana sesini yükselt.
Şey, ben bir molaya geçiyorum.
Nerelerdesin lan?
Yok söylemeye.
Neredesin top?
Orospunun çocuğu.
Top cüce.
Ne?
Avradını siktim.
Anasını siktimin oğlu. Ananı sikerim seni sinirlendirme.
Orospu çocuğu. Boyatmışsın görüşmeyle.
Çirkinlik yapma. Aynen. Pilates baby.
Oğlum. Sen mi?
Abi bir şey soruyorum. Burası çok kalabalık.
Lan.
Tamam gidelim.
Mekan tabi kalabalık olacak. Mal.
Giriyor musunuz içeri?
Gireriz.
Ben sen tipini
Oo Cenk Bey. Teşrif edebiliriz ya.
Sen ne çirkin.
Metehan'cım.
Harika bir
Cenk nerede?
Nasıl nerede?
Cenk nerede?
Yanında işte.
O da desen Desen yok.
Yumruk atsana bana. Yumruk at.
Tip desen yok.
Nasıl yumruk at?
Bak ben
Atayım mı?
Cenk neredesin? Sen değil oğlum.
Ha.
Hayır ya. Yok göremiyorum kimseyi.
Tamam tamam.
Neyse içeride görürüm belki.
Beni moda soktu. Sakindim.
Bunu görebiliyor musun?
Ben mi?
Tam olarak?
Bir dakika. Kime dedin sen onu?
Ben mi? Kim?
Kim dedi onu?
Ne oluyor?
Ben mi göremiyorum anlamadım. Kim?
Vallahi kimse bir şey göremiyor galiba.
Yo, biri bir şey dedi.
Ben herkesi görebiliyorum.
Ha?
Ben anlamadım.
Göremediğinizle alakalı bir cümle kurdunuz. Hani bunu görebiliyor musunuz? Hani bu tarafı görebiliyor musunuz?
Ben zaten göremiyorum demedim.
Yanlış anlaşılma oldu.
Tam Sana diyor tam.
Yani-
Yok ya bana demez.
Sen ne olacak ya?
O öyle iyi dediniz. Bunun
Ne?
Sonra işte pilates sayesinde falan Cenk, hani hafif böyle şey oldu.
Oğlum kimsin lan sen?
Bir ufak bir boya. Ne diyorsun?
Selam.
Dalayarak.
Ver bakayım.
Hı?
Teşekkür ederiz ama biz doktoruz.
Aa, Cekiç.
Oo, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Emre göremiyor galiba.
Lan Ceki.
Cenk.
Tellerini sikeyim cüce piç.
Efendim?
Cenk bak yol yorgun.
Ha, buyurun.
Ses tellerini sikeyim.
Aa.
Ne gülüyorsun?
Ne yaptın lan sen
Top.
Ne oldu, bir stil değişikliğine gitmişsin.
Nasıl, yakışmış mı? Ha?
Yani ergenliğini atmışsın.
Süper olmuş, ben çok beğendim.
En azından Tarzan gibi de gezmiyor.
En azından ben atmışım.
Yeşiller de çıkmış.
İkimizden birisi atmış olmuş. Ha?
Ben kilo verdim. Hafif bir boy attım.
Ha. Ne oldu? Hormon tedavisine mi başladın?
Bira göbeğim var. Hormon tedavisi falan almadım abi. Pilates yaptım diyorum, dinlemiyor musun?
Bilmiyorum ki abi.
O
Gözlükleri çıkarıp geliyor.
Yasin'cim bir bana bakar mısın?
Birazcık. Baktım canım, çok yakışıklısın gerçekten.
Hızlı davrandın, hızlı gel bakayım. gel, gel.
Vallahi sen de öylesin.
Grafik Extended Texture.
Çocukları geldi mi buraya?
Bakayım.
Yok, gelmedi.
Yok.
Küfür küfür orospu küfür.
Bu Sinanlar bakmış ama orada da yoklarmış ama buraya da gelmedi.
Götleri yemez zaten.
Tabii yemez.
Şöyle sağ baştan selamlaşayım.
Brahma konser başlıyor.
Ben gözlükleri de şey yaptım.
Bilginiz olsun.
Başlıyor mu?
Abi orospu çocuğu daha var.
Geçiyor
Aa, Milf Hunter çıkıyor şimdi sahneye.
Abi geç.
Bill Panther mi?
Cenk, merhaba.
Oo, dinlemek lazım.
Pezevenk gibi giyinmişsin.
Yok abi içeri girmiyor.
Yani neden sen bana böyle dedin?
Nasılsın Cenk?
Yine bak güzel yakışıklı oldum sizin için.
Sen de bir değişiklik var ya.
Mükemmel giymemiş miyim?
Saçların yarrağıma benzemiş.
Ben önerdim, kötü mü olmuş?
Taradım birazcık arkaya doğru.
Bayağı yarrağıma benzemiş.
Brahma konsere gelecek misiniz Milf Hunter?
Geliyoruz, hemen gelelim Şabancığım.
Geliyoruz,
Geliyoruz.
Geliyoruz geliyoruz. Sigara bitsin geliyoruz.
Tamamdır çık çık.
Sen bugün QR'dan iyi para kırarsın bu kıyafetle.
O ne demek oluyor tam olarak?
Tip, bahşiş.
Ya herkes aynı şeyi söylüyor biliyor musunuz? Keşke giymeseydim.
Abdül Bey yakışmış, boş ver.
Bundurolarken çok iyi ama.
Boş ver, aldırma, bence gayet iyi.
Sağ olun, sağ olun.
Bence gayet iyi.
Çok teşekkür ederim.
Zaten o kişi görsün sizi yeterli o. Anladınız siz onu.
Ben ona bir içecek ikram ettim. Acaba aldı mı bilmiyorum. Bakayım ne yazmış.
Şşt, Ceki.
Hı.
Ufak ayakların yorulduysa geç şöyle otur.
<laughs>
Ha?
Neyse abi bir şey demiyorum.
Şaka yapıyor şaka.
Adam.
Hadi bitir sigaranı Ceki hadi.
Yani çok da ufak değil gibi böyle.
Hadi öldür Zeki Bey, öldür.
38 numara var gibi.
Kaçırmayalım.
Ya yok abi artıyor işte. Hadi hadi girin siz ya gelin.
Hadi biz girelim harbi Şaban şey olmasa hadi bekliyoruz Zeki.
Locayı boş bırakmayacaksın abi.
Felix.